Merhaba, hoş geldiniz. Bugün, üniversite tercih döneminde en çok sorulan konulardan birini konuşacağız. Teknoloji fakültesi mi? Mühendislik fakültesi mi? Aralarındaki fark ne? Ve bu fark sizin kariyerinizi nasıl etkileyebilir? Aslında bu iki fakülte kağıt üzerinde aynı unvanı verir. İkisinden de mezun olduğunuzda diplomanızda mühendis yazar. Ama eğitim modelleri, sektöre hazırlık yöntemleri ve toplumsal algı bazı farklılıklar taşır. Mühendislik fakülteleri Türkiye'de uzun yıllardır var. Teorik bilgiye, araştırmaya ve bilimsel temele odaklanırlar. Teknoloji fakülteleri ise iki bin dokuz yılında YÖK tarafından kurulmuştur. Amacı, uygulama becerileri güçlü ve sanayiye hızlı uyum sağlayabilecek mühendisler yetiştirmektir. Eğitim süresi her iki fakültede de dört yıldır. Giriş puan türü sayısal, mezuniyet sonrası unvan ise tamamen aynıdır. Peki fark nerede? Mühendislik fakültelerinde teori ön plandadır. Staj genellikle kısa süreli ve yaz aylarında yapılır. Teknoloji fakültelerinde ise yedi artı bir sistemi uygulanır. yedi yarı yıl okulda, bir yarı yıl ise tam zamanlı olarak sanayide çalışılır. Bu sistem mezuniyet öncesinde ciddi bir iş deneyimi kazandırır. Şimdi gelelim yasal yetkilere. Kanun önünde her iki fakülte mezunu da eşittir. Diplomada fakülte adı farklı olsa bile mühendis unvanına sahipseniz, ilgili meslek odasına kayıt olduktan sonra resmi projelerde imza yetkiniz vardır. Yani ister mühendislik, ister teknoloji fakültesi mezunu olun, aynı imza haklarına ve teknik sorumluluk yetkilerine sahipsiniz. Sektör açısından bakıldığında, mühendislik fakülteleri uzun yıllardır süregelen prestijiyle bilinir. Teknoloji fakülteleri mezunları ise uygulama becerileri ve saha deneyimleriyle öne çıkar. Ancak burada asıl fark resmi yetkilerde değil, mezunun kendini geliştirme seviyesinde ortaya çıkar. Sonuç olarak, akademik araştırma yapmak, yüksek lisans veya doktora hedeflemek istiyorsanız, mühendislik fakültesi sizin için doğru bir tercih olabilir. Mezun olur olmaz, sektöre hızlıca adım atmak ve uygulama becerilerinizi öne çıkarmak istiyorsanız, Teknoloji Fakültesi sizin için daha uygun olabilir. Ve unutmayın, kanun önünde mühendis, mühendisliktir. Başarıyı belirleyen yalnızca diplomadaki fakülte adı değil, sizin öğrenme isteğiniz, adaptasyon gücünüz ve mesleki azminizdir. Fakülte sadece başlangıçtır. Yarışı bitiren sizin kararlılığınızdır.